Evet evet Ferdal kardeşim, yine bugün şu anda Biga'ya arabayla beş dakika, Çambiga yol üzerine iki yüz metre uzaklıkta bin dönüm, yani bir dönüm yedi yüz metrekare Türk Bakacak Köyü. Pardon, olmadı. Bakacak Çiftliği'ye geçiyor, geçiyor burası. Buraya geldik abi. Şöyle bir asfalt kenarı. Etrafta gördün mü abi? Şurada bir nar bahçesi var ama narları toplamamış adamlar ya.
Evet, ağacında kurumuş.
Ziyan olmuş. Evet. Yani. Evet. Evet. Ferdal kardeşim bak. Köyümüz hemen burada. Şurada hep böyle şeyler var. Yani çiftlik bağ evleri var. Bizim yerimiz tam burası. Biga çayının kenarı. Şöyle bir çekelim mi acaba buradan? Bak. Maşallah suya bak. Yaz kış böyle. Kışın biraz daha fazla akıyor tabii. Biga çayı geçer burası. Google'da yazar. Bizim yerimiz bu. Yani su taşkını olma durumu hiç yok burada. Tarihte böyle bir şey görülmemiş, duyulmamış. Soruyorum köylülere çünkü. Balıklı çayı diye geçiyormuş aynı zamanda burası. Yani alabalık falan da izleniyormuş burada Ferdal. Buyur. Evet.
Evet abi. Sendeyiz abi.
Ee, evet yani Ferdal, e, Biga buradan arabayla beş dakika. Yani merkez. Ya da şurada ucu başlıyor.
Evet abi.
Şu, şu görmüş olduğumuz yerde e, Çam Biga yolu kardeşim. Bak asfalt. Ne kadar buradan iki yüz metre anca. Görüyorsun değil mi abi?
Evet.
Mükemmel bir yer.
Çok güzel abi.
Evet. Durum bu. Bugün baya baya bir köy keşfettik ya.
Evet, çok güzel yerlere
Hele o nasıl şeydeki yer? Ee, neydi orası? Biga Işıkeli Köyü.
gittik. Evet. Orada
Orada eski insanlarla görüştüm. Abdülhamit Han zamanında, Sultan Abdülhamit Han zamanında doksan üç Harbi oldu bir Yunanistan'la. O zaman o Bulgaristan'dan gelmiş o arkadaşlar ama yani çok temiz bir insanlar, onu fark ettim orada. Bir de meşhur Işıkeli Nohut kahvesi içti, içtik orada değil mi?
Evet abi, nohut kahvesi.
Abi ben bu yaşa geldim böyle bir lezzet görmedim.
Çok güzel.
Çayın şuraya çekelim abi. Maşallah.
Abi bir de elimden telefonu düşüreceğim diye korkuyorum da aslında biliyorsun.
Yok.
<laughs> Suyun içine.
Abi gör, aman ha.
<laughs> Evet evet abi.
yüz bin lira ödersin valla.
<laughs> Yaklaşmıyorum fazla olarak.
<laughs> Yani, evet.
<laughs> Tamam abi, teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Çok sağ olasın.
Eyvallah.